Değerli misafirlerimiz, kıymetli takipçilerimiz, burası Aydın Didim, Marka Emlak Grup. Ben Yüksel Duymaz. Sizlere bugün ara katta olan, yani ikinci katta olan, geniş, güzel, önü açık, park olan bir 1+1 tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlarımız. Fiyatını söyleyeyim. Önceki videolarda yaklaşık bir aydır fiyat söylemiyorduk kur oynaması nedeniyle. Buranın fiyatı 520.000 TL. Evet, şu anda Didim'de 520.000 TL kesinlikle ve kesinlikle 1+1 kalmadı değerli arkadaşlar. Evet, net söylüyorum. Didim'de 520.000 TL 1+1 inanın kalmadı. Evet, 520.000 TL olan dairemizi giriyoruz değerli arkadaşlar. Dairemiz gayet kullanışlı. Hiçbir kusuru, kisiri yok. Af buyurun. Şöyle holü göstereyim. Beğenirsiniz veya beğenmezsiniz. Ben uygun fiyatlı olarak olduğum için geldim, çekim yapıyorum değerli arkadaşlar. Burası banyo, tuvalet, lavabosu gayet genişli, kullanışlı. Görüyorsunuz. Çok geniş. Çamaşır makinesi yeri, termosifon yeri. Ben çok beğendim açıkçası. Fiyatı da uygun. İnanın bu fiyatlarda 1+1 gerçekten kalmadı değerli dostlar. Dairemizin metrekaresi gayet güzel. Kullanışlı. Önü park. Asla kapanmaz. İskanı var. Krediye uygun. Değerli arkadaşlar. Şöyle malzemeleri yakından görün. Bazı takipçilerimiz eleştiriyor. Bazıları takipçilerimiz teşekkür ediyor. Af buyur, kedi erişemedi eti mındar dermiş hesabı. Biz de bunlara umursamıyoruz. Değerli arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi kredi uygun, iskanı var. Fiyatı 520.000 TL. Yine de söylüyorum, Didim'de 520.000 TL daire kalmadı değerli arkadaşlar. Bugün beğenmediğimiz Kuşadası Davutlar'da bu fiyatlarda 1+1 yok. Didim'de gerçekten fiyatlar uygun. Uygun olmasının sebebi burada müteahhit arkadaşımızın sayısı çok fazla. O yüzden bakın şöyle fazla uzağa göstermiyorum. Bu yeşil alan önü park. Bak. Bunda emin olunuz, çok fazla çevre tanıtmıyorum. Emeklerimiz boşa gidiyor. O yüzden geldiğinizde canlı görüntü olarak daha detaylı görürsünüz. Değerli takipçilerimiz, burası da geniş bir yatak odası.
Bunu ucuz bulduğum evlerde söylüyorum. Erken gelen alır misali. Buraya erken gelen bu daire alır değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz odamızın içi aydınlık. Yatak odası oldukça çok büyük. Tam takım en büyük gardırobunu kurabilirsiniz. Yatak odasını kurabilirsiniz. Yatağını kurabilirsiniz. Benim özgeçmişim mobilya mağazacılığından gelmeyim. Onun için bunu net söylüyorum. Değerli arkadaşlar, Didim'de yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Didim'de prim fiyatları çok yüksek. Burada arsa kalmadı. Buranın havası bazı videolarda söylemiş olduğum gibi astım, kova, romatizma hastalıklarını yaşayarak yok eden bir yer. Sahili desen 90 kilometre sahil var, 52 kilometre plajı var. Caddeleri, sokakları gayet geniş. Siz de Didimli olmanızı tavsiye ederim. Ben Marka Emlak Grubun kurucusu olarak Yüksel Duymaz ekip arkadaşlarım adına bizleri her zaman izlemeyi, takip etmeye devam edin. Mutlaka bir gün sizin aradığınız kriterlerde sizleri de ev sahibi yapacağız. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Lütfen emeklerimiz boşa gitmesin. Abone olmanızı ricada bulunuyorum. Bildirim zili açmayı da unutmayın. Hoşça kalın, sağ olun.